İlknur kardeşim Beşiktaş transfer etmiş.
Aynen abi ya.
Bir hafta sonra koronadan çünkü zayiat oldu.
Gördüm zaten.
Bayağı giden oyuncu oldu.
Evet.
Forvet oyuncusuymuş. İnşallah iyi oynar bakalım.
İnşallah abi inşallah.
Mesaj kimden geldi?
Eda'dan geldi abi. Galiba kapıda yazmış. Ben Ha evet evet dur.
Tamam sen bir istesen bak kardeşim. Ben şimdi haberlere bakayım ya.
Eda hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun ya?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Beklemiyordum seni, gel içeri.
Tamam, geliyorum. Merhaba Bilal abi. Nasılsın?
Hoş geldin Eda kardeşim. Ee, ben sizi kız kıza bırakayım. Tamam buyurun oturun.
Tamam. Teşekkür ederim.
Hoş geldin Eda.
Hoş buldum.
Ne yapıyorsun?
Ne yap- İyi oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyi, nasıl gidiyor anlat bakayım. Beklemiyordum ya seni hiç.
Evet, bir anda aklıma geldin. Geleyim dedim, bir oturalım, konuşalım.
İyi yaptın ya, malum korona var. Bu yüzden pastanı şey etme.
Evet, görüşemiyoruz. Ne, nasıl gidiyor?
İyi. Vallahi iyi, nasıl işte korona var bildiğin gibi evdeyiz. Ev ev yani.
Başka yaptığım bir şey yok değil mi?
Yok vallahi.
Aynen öyle.
Sen ne, ne esti birden geldin? Bir şey mi oldu?
Yo, aklıma geldi. Bir geleyim seni göreyim, nasıl, ne yapıyorsun?
Bir şey içer misin?
Bir su alayım ya. Yoruldum biraz.
Hemen soğuk getireyim değil mi?
Çok sıcak hava.
Soğuk.
Olur olur, gel.
Al canım, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Susamıştım çok. Teşekkür ederim. Canım telefon çalıyor biraz önce.
<laughs> Hemen açayım. Bir dakika ben telefon konuşup geliyorum.
Tamam. O zaman kalkayım canım ben, ben ya.
Niye? Daha yeni geldin. Su içmeye mi geldin? Hiç korktun hemen.
Ya gideyim hemen, bir yüzünü görmeye geldim ne yapıyorsun diye.
İyi tamam o zaman. Bir daha böyle yapma, kızarım ha.
Sen de gel bunu bekle.
İyi canım o zaman. Dikkat et bak.
Hadi.
Bilal Bey sıkıntı yok. Ben kapıya bakıyorum. Kim o?
Ben Merve.
Ben geldim.
Buyurun Merve Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nerede Bilal abi?
Gelir kendisi, lavaboya gitti kendisi.
Ha, tamam. Bekliyorum onu.
Merve Hanım.
Tamam, oturun bekliyorum.
Buyurun.
Hoş geldin Merve.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Buyur otur.
Biz kim mi? Bir adet.
Senin kazancının paranı getirdim.
Ha, öyle mi? Bilmiyorum da yabancı şeyler
Teşekkür ederim. Zahmet oldu.
İşler iyiydi ya. Çok iyiydi maşallah.
Eyvah, görüyor musun?
Sağ olasın güzel kardeşim.
Gelin arabası burası çok güzel yani.
Şey,
Sıkıntı var mı?
yok sıkıntı yok şu anlık, iyi gidiyor.
Ortadaki ada ne?
Kına adı.
Yani nazar değmesin, bayağı iyi gidiyor.
Yani kına geliyor geliyor.
İyi, Allah bereket versin. Ben de zaten ofis açtım, o yüzden uğrayamıyorum bu aralar. Size bıraktım İlknur, Merve sana.
Hmm, evet, evet.
Ağaçlar her yer gözüküyor.
Ne güzel. Burayı niye tasarlamıyorsunuz?
Doğrudur. Ben de şey bir soluklanayım, yoruldum biraz.
Niye tasarlamıyorsunuz?
Bugün yorucu geçti benim için.
Bilmem, hiç düşünmedik.
Böyle çok güzel mobilya takımları
Öyle yani.
İyi yapmışsın.
bu mesela girişleri değişti.
Var mı başka söylemek istediğin?
Başka bir şey yok abi.
Ya taşlar dönüşümü
Ben müsaadeni isteyeyim.
Tamam, müsaade senin.
İyi görmüş oldum seni de.
Taşlar dönüşümü
Teşekkür ederim tekrardan.
Annem bekliyor evde.
Tamam, kendine iyi bak.
Tamam.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Sen de iyi bak abi.
Sağ olasın, görüşürüz.
Görüşürüz.
Buyurun, buyurun kapıya kadar eşlik edin.
Tamam olur.
Çok güzel burası. Çok güzel burası.
Görüşürüz.
Görüşürüz Merve Hanım, kendinize iyi bakın.
Ben size yakıştırdım.
Teşekkür ederim davetiniz. Ya bu arada bir şey de içemediniz, kusura bakmayın.
Yok, sorun yok. Zaten vaktim yoktu. Görüşürüz.
Oldu, kendinize iyi bakın. Patron iyi maaş kazanmış, artık bizi de görürsün yani, değil mi?
Aynen. Para, para burada.
İyi, çok güzel. Artık kaç senedir yanınızdayız yani artık emekli olduktan sonra bizi buraya aldınız yani.
Evet, maaş hak ettin.
Artık sabana kadar sizin yanınızdayım yani. Artık bizi de görürsünüz patronum.
Tamam. Hatta bir yemek ısmarlayalım, gidelim beraber.
Oldu, gidelim.
Çantayı da aldık.
Bilal Bey tabii.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam adamım. Hoş geldin. Seni dinliyorum.
Hoş bulduk abi. Uygun görürsen herkes elini kolunu sallayarak yürü, bunu bir önlem alalım.
Katılıyorum adamım. Koruma eksiği var. Eli ayağı düzgün, sağlam adamlar getir bana yeter.
Emrin olur abi. Başka isteğin var mı?
Eyvallah adamım. Yok, gidebilirsin.
Vallahi abi.
Patron, Şevket Bey'in mekanını buldum. Senden haber bekliyorum. Var mı bir emrin? Tamam. Görüşürüz patron.
Ben Diyarbakırlı Ali.
Çıkartamadım ben seni, tanıyamadım. Ali, kimsin?
Geç içeride konuşalım.
Geç içeri. Gel buyur, gel içeri konuşalım.
Geç geç.
Hadi gel öyle otur hele bir konuşalım seninle.
Eyvallah Şevket dayı.
Ha.
Hatırladın mı dayı? Abimin mekanına basmıştın.
Hatırladım yeğenim. Sen de benim evime geldin, evim, evim basıyorsun benim. Hele şöyle bir otur, bir tatlı yiyelim, tatlı konuşalım seninle. Silaha bak, şimdi tatlı yiyelim, tatlı konuşalım bakalım.
Bazen tatlı bile acı geliyormuş.
Acı da tatlı geliyor. Yeğenim bak, gençsin, cahilsin. Ben senin dükkanınıza geldim, dükkanınızı bastım. Benim bir amacım var. Senin de bir amacın var. Yalnız, şimdi sen, ben senin mekana geldim, sen de geldin benim evimi basmaya geldin. Evimi bastın. Şimdi hele öyle bir, bir otur. Şöyle bir tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Bu işin üstesinden tartışalım, ortasını bulalım. Bu iş böyle o olması gerekiyor.
Tamam dayı. Bilal abim geliyor. Yoldadır, aradım. O mevzuyu öyle konuşalım. Benim emlakçım, dükkanım iflas edildi. Korona yüzünden.
Defeci ne oldu? Madem abin iflas etti, sizin orada o e, defeci Kadir var. O defeci Kadir'i bana ulaştıracaksın.
Tamam dayı. Baş gözüne. Bundan sonra Bilal abiyle çalışıyorum.
Tamam.
Bilgin olsun.
Biraz daha çalış. Bana yalnız Kadir'in, defeci Kadir'in yerini bana bildireceksin.
Tamam dayı, sıkıntı yok.
Bu iş ancak böylelikle baş olur.
Tamam, Bilal abim zaten yolda, hemen geliyor.
Evet. Ben senin sözüne inanıyorum. Beni yolda kandırmayacağına emin, emin oluyorum. Kandırırsan kafana sıkarım.
Öyle dayı, tehditle gelemezsin.
Kafana sıkarım.
Öyle. Tamam dayı, ben onun adresini de veririm. Mekanını da biliyorum, Bilal abimle bastık. Son uyarımızı da gönderdik. Bir sen onunla konuş.
Tamam yeğenim. Tefecinin adresini öğrendiğin zaman ben sana adam telefon aç. Adamımı, adamımı yollayacağım. Adresini tamamen ver. Benim onunla konuşacaklarım var.
Tamam dayı, sıkıntı yok. Bilal abi şimdi mesaj atmış, kapıda bekliyor.
Tamam yeğenim. Geldin mi kapıya? Kapıyı aç.
Tamam dayı, kapıyı açıyorum. Sen rahatsız olma.
Tamam.
Patron, kapı açık.
Eyvallah Ali kardeş. Teşekkürler. Selamünaleyküm. Şevket dayı.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Buyur.
Hoş bulduk. Eyvallah.
Otur.
Dayı artık sende de olayı tatlıya bağlayalım. Sebebimiz ziyareti bundan dolayı.
Şimdi bu Kadir meselesini çözeceğiz. Baskının baskına da gitmeyeceğiz. Yalnız benim bu Kadir'le başka görüşülecek bir hesabım var. Bunu göreyim, konuşayım. Ondan sonra bu işe son verelim.
Tamam Şevket dayı. Olayı tatlıya bağlıysak benim işlerim var. Şirkette gitmem lazım. Ali biz gidelim kardeş. Hazırla araba, arabayı.
Tamam patron, arabayı hazırlıyorum, çıkacağız.
Gidiyorsunuz. Hadi iyi akşamlar. Gene beklerim. Gelirsiniz.
Tamam Şevket dayı. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Tamam. Görüşürüz.
Eyvallah. Alo, merhaba. Yücel Devran. Şu an Kadıköy sahildeyim. Mafyadan için sızdım. Planlar tam tıkırında gidiyor. Üç gün sonra vereceğim adresi konum atacağım. Orada buluşalım. Görüşürüz.
Kayıt. Kayıt.
Telefon çalıyor.